Minecraft ama oyunda birbirinden farklı özel asalar var. Mesela bu K F C asası patlayan tavuk atıyor. Hepsini görmek için like atıp abone olduysan iyi eğlenceler. Ve selam, tekrar hoş geldiniz. Evet, bu videoda gördüğünüz gibi bir sürü özel asamız var. Şuna bakın, K F C asası bile var. Ama ona başlamadan önce benim bayağı bir gelişmem lazım. Ve şurada bir tane köy var. Hatta şurada bir tane daha ve şurada bir tane daha köy var. Chunklar çok yüksek olduğu için her yeri görebiliyorum. Tamam, ilk önce şuradaki köye gidelim. Hemen şuradan birazcık odun, birazcık taş ve tabii ki yemek için birazcık saman balyası. Ve tabii ki at olmadığımız için bunları ekmeğe dönüştüreceğim. Ve bu asaların hepsini yapabilmemiz için bizim özel çekirdeklere ihtiyacımız var. Ve bu çekirdekleri yapabilmemiz için de bizim yıldıza ihtiyacımız var. Tamam, bizim yıldız bulmamız gerekiyor ve bir dakika, şurada ben bir komut bloğu gördüm sanırım. Tamam, bu çok garip. Ee... Oha, uçuyoruz, bir dakika, hava karardı, ne oluyor? Ee, bir dakika, neden bu kadar yükseldik şu an? Tamam, yıldızlara doğru gidiyoruz. Bir dakika, buradan yıldız toplayabilirim. Kendimi süper kahraman gibi hissediyorum. Oha, çok yükseldik. Aa, oha, altmış dört tane yıldız geldi bize. Tamam, bu yıldız sayesinde bayağı bir çekirdek craftlayabiliriz ama ben ne zaman düşeceğim aşağı? Çok yüksekteyiz şu an. Bir dakika, sanırım düşüyoruz. Hadi ama şu an gerçekten aşırı yüksekteyiz. Bir dakika, suya düşmem lazım. Ee, tamam, şurada. Tamam. Tamam, yukarıdan yıldız toplayıp geldim. Aa, burada kömür de var. Kömür alalım, lazım olur. Sadece bir tane kömür var. Hayır. Neyse, en azından demir alabiliriz. Gel buraya. Ee, görüşürüz. Tamam, bu gül de kanalıma abone olanlara hediye olsun. Merhaba dostum, ben uyuyabilir miyim? Bizim bu özel asaları yapabilmemiz için özel asa üretim masasına ihtiyacımız var. Ve bunun için elmas, obsidyen, büyü masası falan istiyor. Oha. Yani demek oluyor ki çok fazla gelişmemiz gerekiyor. Tabii ki gelişmek için de benim maden yapmam lazım. Köyün yanında kocaman bir çukur var. Oha. Aşırı derin gözüküyor. Tamam. Yes. Bu madene gelmişken bayağı bir demir ve kömür toplayalım. Hem de bayağı fazla toplamam gerekiyor. Çünkü gerçekten çok fazla asamız var. Mesela bu örs istiyor, bu demir bloğu istiyor. Yani bizim kendimize demir set de yapmamız lazım. Yani istiyor da istiyor. O yüzden bayağı bir demir toplayacağım. Tamamdır. Ben bu demirleri burada pişirirken maden yapmaya devam edeyim en iyisi. Ve burada gerçekten bayağı demir var. <laughs> Oha, şu demirlere bak. Böyle demirlerimi yanıma alacağım. Buraya kadar gelmişken diğer madenlerden de birazcık toplasam bence güzel olur. Çünkü illa onlardan da bir asa yapıyoruzdur yani. Ne? Nasıl bu kadar fazla demir olabilir? Şuna bakın. Burada demir bloğu bile var. Tamam, gerçekten şu an demir cennetine geldik. Yuh. Tamam, var ya, gerçekten demirden midem bulandı. Zaten iki stack demir bulmuşuz. Biraz da diğer madenlerden toplayalım. Mesela elmas, aynen öyle. Daha fazla demir almayacağım yanıma. Gerçekten şu an ihtiyacım yok. Kızıltaş alabilirim ama. Biraz daha elmas. Ne kadar fazla elmas var burada. Hayır. Tamam, yirmi tane elmas bence yeterli olur ya. Aa, daha fazlası da var. Sen de bir gitsen güzel olacak. Görüşürüz. Bence artık yukarıya dönebiliriz değil mi Creeper? Tamamdır. Şimdi özel çalışma masamızı yapabilmemiz için obsidyen ve büyü masasına da ihtiyacımız var. O zaman ilk önce büyü masasını yapalım. Gerçi büyü masası için de obsidyene ihtiyacımız var. Yani obsidyen için de benim bir elmas kazma ihtiyacım var. Bir dakika, şurada taşlık alan var, aynen öyle. Buradan istemeyeceğim kadar obsidyen alabilirim.
Ama bu birazcık uzun sürecek. Fakat siz çok hızlı izleyeceksiniz büyük ihtimalle. Ve tamamdır. Bir saattir kazıyorum ama sadece yirmi tane obsidyen toplayabildim. Neyse, bu bize yeterli olur. Şimdi tek yapmam gereken kendime bir büyü masası yapmak ama tabii ki kitaba da ihtiyacım var. Yani şeker kamışı ve deriye ihtiyacım var. Ardından bir büyü masası yapabilirim. Yanlarına obsidyen ve diğer yerlerde elmas koyduğum zaman kendimize asa üretim masası yapabiliyoruz. Şunun şekline bakın, çok havalı duruyor. Tamam, artık bu özel asaları üretmeye başlayabiliriz ama hepsi için bizim bayağı bir özel çekirdeklere ihtiyacımız var. Ve burada topraktan bir çekirdek var. Evet, bunun yapılması gerçekten çok kolay. Şimdi tek yapmam gereken bir tane kürek alıp toprak toplamak. Evet, bu kadar kolay. Ortaya yıldız, etrafına toprak koyduğum zaman bize gördüğünüz gibi toprak çekirdeği verdi. Oha, bu efektler ne böyle? Toprak çekirdeğiyle birkaç tane asa yapabiliyoruz ve bunlardan en kolayı toprak asası. Sadece toprak ve meşale ihtiyacımız var. Hemen şöyle kendime bir meşale yapacağım. Ortaya çekirdeği, üstüne meşale, altına toprak koyduğum zaman, bir dakika, tam tersi. Bize toprak asası verdi. Şunun şekline bakın. Elimde kocaman bir topraktan asa var. Tamam, bu ne işe yarıyor? Yere doğru bir çatlak ateşleyin. Vurulan hedefler havaya fırlatılır diyor. Ne? Tamam, mesela burada bir inek var. Oha, bir dakika, ne oluyor? Tamam, bunu ineğe vurmam lazım bununla sanırım. Hayır, bir dakika. Bununla sağ tıklamam gerekiyor sanırım. Oha! <laughs> Görüşürüz. Merhaba kedi. Görüşürüz. Ama kediler yüksekten aşağı düşebilir. Sorun yok. Oha, yere tıkladığımda yeri böyle toprağa dönüştürüyor. Bir dakika. Aynen öyle. Yerde bir çatlak oluşturabiliyorum. Tamam, bu asayı bayağı sevdim. Ve topraktan yapılan iki tane asamız daha var. Bunun için sadece kayrak taşına ve damla taşına ihtiyacım var. Yani tekrar madene gidiyorum. Ve tabii madende istemeyeceğim kadar damla taşı bulabilirim. Böyle büyüklerden kıracağım kendime, bir sürü gelsin. Bu arada kayrak taşı Minecraft'ta aa, elmas buldum. En çok bulunan blok diye biliyorum ben. Yani gerçekten bu yeni sürümlerde öyle. Merhaba. Sen şöyle bir havaya uç bakayım. Aynen öyle. Tamamdır. İhtiyacım olan her şeyi topladım. Şöyle bir tane derin kayrak taşından asa yaptım. Kaya asası. Bir tane de damla taşı asası yaptım. Şimdi bu atın üstüne deneyeceğim ikisini de. Tıkladım. Ne oluyor şu an? Oha, bir dakika, <laughs> ne oluyor? Yukarıya doğru kaya çıkıyor. Oha, ne? Bir dakika. Ben bu kayayı istediğim yere fırlatabiliyor muyum? Mesela ona doğru bakıyorum. Şuna bakın, yukarıya bir tane kaya çıktı ve aynen istediğim yere gönderebiliyorum. Ama birazcık yanlış gönderdim. Neyse, damla taşı asası ne işe yarıyor? Merhaba dostum. Aa, bir sürü damla taşı atıyor istediğim yere bakarak ve tek atıyor. Tamam, şu koyuna saldıracağım. <laughs> Aynen öyle. Aslında buradaki tüm çekirdekleri üretsem işimiz çok daha kolaylaşır. Sadece asaları üretmek kalır. O yüzden şu an çekirdek üretmeye başlayacağım. Ve genel olarak hepsi çok kolay. Sırasıyla gidelim. Toprak çekirdeği ürettik. Yani şimdi tüy çekirdeğine ihtiyacımız var. Bunun için bayağı bir tavuk öldürmem lazım.
Şöyle kendime dört tane rüzgar çekirdeği yaptım. Su çekirdeği lazım. Bunun için bizim mavi buza ihtiyacımız var. Yani ipeksi dokunuş büyüsüyle buz kırmam gerekiyor. Hayır. Bu birazcık uğraştıracak. Yeni bir büyü masasına ihtiyacım var. Ve şimdi ipeksi dokunuş büyüsü çıkarmam gerekiyor. Hadi. Hayır, çıkmadı. Neyse, sorun değil. Tekrar deneyebilirim. Ve oha, cidden de çıkardım. Tamam, şimdi benim buz bulmam gerekiyor. Ve Iron Golem tekrar gelmiş. Senin üstüne bir toprak asasını deneyeceğim. <laughs> Baya yukarı attık. Çok iyi ama şimdi hasar almıyor. Hayır. Bir dakika, şuralarda bir yerde aynen öyle. Kocaman bir buz biyomu vardı. Ve tabii ki buradan buz bulmam gerekiyor. Aynen öyle, buldum bile. Bulutların bile üstündeyim. Minecraft dünyası gerçekten çok güzel gözüküyor. Neyse, hemen şuradan birazcık mavi buz alalım. Gördüğünüz gibi direkt envanterime geliyor. Buz çekirdeği var ve buzlarla oluşturan şeyler var. Onlar için de bayağı bir buz gerekiyor. Aa, keçi buldum. Bir dakika. Hayır, bir dakika, batıyorum. Ee, tamam. Bin şuna ve keçileri kaçırmak. <laughs> Evet. Çok komiyim değil mi? Neyse, buz toplamaya devam. Şöyle kendime bir sürü mavi buz yapacağım. Çünkü mavi buz istiyor. Ve artık köyümüze geri dönebiliriz. Şöyle bir sürü buz çekirdeği yaptım. Ve yapmadığımız dört çekirdek kaldı. Bunları da hemen yapalım. Bunun için sadece pişmiş tavuğa ihtiyacımız var. Tavuk çekirdeği de ne be? Aa, bir dakika, bayağı tavuk toplamıştım zaten. Hatta kendimize bir demir set falan yapalım artık. Yani hiç setimiz yok. Şöyle topladığım çekirdekleri ve asaları şu sandığa koyacağım. Şöyle pişen tavuklarla hemen kendime bayağı bir tavuk çekirdeği de yaptım. Şöyle kendime dört tane de metalik çekirdek yaptım. Bir diğeri de lav kovasıyla yapılıyor ve yakınlarda bir lav havuzu görmüştüm. Tamam, şimdi bayağı bir lav alacağım yanıma ve tabii ki bir sürü lav çekirdeği yapacağım. Sadece iki tane yapabildim. Daha fazla lav kovası yapmam lazım. Tamam. Bütün demirlerimi harcayacağım büyük ihtimalle ama olsun. Daha fazla lav. Ve bu kadarla ateş çekirdeği yeterli. Ve şu an yapmadığım sadece yıldırım çekirdeği var. Bunun için de yıldırım savar, yani bakıra ihtiyacımız var. Ve bakır en kolay bulunan maden. Bakın buldum bile. Aa, ipeksi dokunuş kazmamız, hayır. Şu büyü işini şöyle hemen bir çözelim. Ve bakır toplamaya devam. Bakırları hemen şurada pişirelim. Tamam, pişen bakırları alıyorum. Ve şöyle bayağı bir yıldırım savar yapacağım. Ve tabii ki bunlarla beş tane yıldırım çekirdeği. Ve şu an tüm çekirdekleri tamamladık. Artık özel asaları yapabiliriz. Mesela en üstten başlayalım. Buz asası için buza, kar topuna ve elmasa ihtiyacımız var. Ve bunların hepsi bende var. Aa, bir dakika, kar topum yok. Hayır. Tamam, sorun yok. Burada bayağı bir kar var. Şuna bak. Kar topu savaşı yapabiliriz. Aynen öyle. Şu buz asasına bak. Tamam, bunu bu atın üstünde deneyeceğim. Oha! Atı dondurduk. Bir dakika, bunu golemin üstünde denemek istiyorum. Şimdi golem beni kovalarken ona buz asasıyla vuracağım ve golemi donduracağım. Oha, artık bana vuramıyor. Ne oldu? Al sana. Ama tabii bir süreliğine kadar. Ama tekrar dondurabilirim, sorun yok. Aa, hayır, vuramadım. Heh, tamam, vurdum. Ve görüşürüz. Buz asası da bayağı iyiymiş. Cevher asası. Demir cevherleri çivilerinden oluşan bir dalgayı yere fırlatır diyor. Bunun için sadece ham demir bloğuna ihtiyacım var. Bu madende bayağı bir vardı. Aynen öyle. Şuradan bir tane ham demir bloğu alacağım. Şöyle kendime zincir de yapıyorum ve tabii ki metalik çekirdeğe de ihtiyacım var. Ve tamamdır. Demir cevheri asası yaptım şu an. Tekrar bu atı saldıralım. Bu atın çektiği de yani kimse çekmiyor.
Çekmemiştir. Oha şuna bak. Aşırı uzağa uzanabiliyor. Şuna bakın şimdi. Oha. Tamam, bu gerçekten bayağı güzel gözüküyor. Bir dakika, kendim içine girersem ne olur? Aa bir dakika, yetişemedim, hayır. Ne kadar hasar verdiğini çok merak ediyorum. O yüzden kendim içine gireceğim. Ve oha, canımın yarısını götürdü demir setle. Bayağı güçlüymüş bu. K F C asası yapacağım şimdi. Yanan patlayan tavukları fırlatır diyor. Bunun için tavuğa ve meşaleye falan ihtiyacım var. Bayağı basit. Şöyle bir kızıltaş meşalesi. Şuradan rüzgar çekirdeğini de aldım. Ve ortaya da tavuk çekirdeğini koyduğumda K F C asası yaptım. Şuna bakın, çok garip gözüküyor. Üstünde tavuk var. Ee, tamam, merhaba. <laughs> Oha, patlayan tavuk gönderiyoruz. Şuna bak. Aşırı güçlü. Evi iki saniyede yok edebiliyorum. Merhaba at. Görüşürüz. Aa çok iyi, gece oluyor. Bu asayı gece çok iyi deneyebilirim. Aa iskelet, bakalım kimin asası daha güçlü ha? Görüşürüz. Bir dakika, ölmedin mi sen? <laughs> Selam Creeper, seni patlatmamı ister misin? <laughs> Görüşürüz. Gerçekten aşırı güçlü, şuna bak. Tamam, sıradaki asamız buz asası. Bunun için de bayağı bir buza ihtiyacımız var. Yine hep aynı şeyler. Ve tamamdır. Şu karları hemen bir kar bloğuna dönüştürdüm. Ve gördüğünüz gibi yeni bir buz asası yaptım. Bunu bu atın üstünde deneyeceğim. Bir dakika, ne oluyor? Üstünde bir iksir efekti var. Nasıl yani? Tamam, bunu kendi üstünde deneyebilir miyim? Aa bizi yavaşlatıyor, şuna bak. Düşmanları yavaşlatabiliyoruz. Diğer asa için bayağı bakır eşyalara ihtiyacımız var. Aynı zamanda ne alaka bilmiyorum ama cama ihtiyacımız var. İnce cama dönüştürüyorum ve yıldırım asası, şuna bak. Çok güzel gözüküyor. Ve tabii ki yine testerımız olan... Oha, yıldırım çarptırabiliyoruz, şuna bak. Hem de bir kere değil, bir sürü yıldırım çarpıyor. Görüşürüz. Oha şuna bak. Meteor asası. Bir hedef konum seçin, vurmak için bir meteoru aşağı çekin diyor. Bunun için ateş topuna ihtiyacımız ve blaze rod'a ihtiyacımız var. Yani artık Nether'a gitmenin vakti gelmiş. Ve dokuz tane obsidian'im var. Neyse sorun değil, şurada bir tane daha var. Aa hatta direkt bunu tamamlayabiliriz. Ve tamamdır. Şuradan bir çakıl. Ve artık Nether'a gidebiliriz. Bir dakika, yanıma güzel asaları almam lazım. Tamamdır, let's go. Merhaba. Ay şurada Bastion var. Ama şu an Bastion'lık bir işimiz yok. Aynen öyle, bir Fortress'ta buldum. Benim birazcık bloğa ihtiyacım var. Benim hemen bir spawner bulmam lazım şu an. Aa tamam, önümüzde bir spawner var. Şimdi doğan Blaze'leri dondurmayı deneyeceğim. Ve dondurdum. Tamamdır, artık bizi ateş edemiyorlar. Aa, ama içine girdiğim için yandım. Ne kadar beceriksizim. Neyse sorun değil. Aa iki tane spawner yan yana, çok iyi. Tamam, Blaze'ler geldi, tekrar donduracağım onları. Ona K F C asası da vurursam ne olur? Aa bir dakika, kendimi patlattım. Hayır, bu birazcık tehlikeli sanırım. En iyisi dondurmak. Aa hayır. Görüşürüz. Bir dakika, yıldırım çarpabilir miyim Nether'da? Aa tamam, çarpabiliyormuşuz. Neyse dört tane topladım bile. Tamam, dokuz tane olmuş, yeterli bu bize. Gelmişken şuradaki Bastion'ı da lootlayalım bari. Hem ateş topuna ihtiyacımız var. Ee, bir dakika, piglinlerin hepsi bana saldırıyor, hemen kaçmam lazım. Gerçi onları dondurabilirim. Aynen öyle, zalim piglini dondurdum. Sen de don. Görüşürüz. Tamam, burada altınlar var sanırım. Bir dakika, tekrar donar mısın? Tamamdır. <laughs> Artık bana saldıramıyorlar. Çok iyi. Görüşürüz. Tamam, bunun altında altınların olması gerekiyor. Aynen öyle, altınları buldum. Hemen buradaki bütün altınları toplayacağım. Ee, şurada bir yerde double chest olması lazım.
Aynen öyle, buldum. Okları alalım. Merhaba, burada hiç piglin var mı? Neden hiç piglin yok ne? Neyse altınları çeviriyorum. Aa tamam, buradalarmış. Merhaba, gelin benimle birlikte. Ee, gelin buraya. Tamamdır, bana obsidyen, aslında obsidyene ihtiyacım yok. Ender Pearl ve ateş topu yeterli. Aa, ateş topu vermişler, Ender Pearl de var. Sıradaki asamı artık yapabilirim ama biraz da Ender Pearl bekleyeceğim oyunu bitirmek için. Bir şey diyeyim mi? Bu kadarı bize yeterli. Daha fazla beklemeyeceğim. Hemen şöyle bir portal. Artık gidebiliriz. Evet, dünyaya geldik ama evimi nasıl bulacağım hiçbir fikrim yok. Neyse şuradan bir yukarı çıkalım. Tamam, üstümüzde de su var. Ee, bir dakika, neredeyiz? Aa, buzu dağı hatırlıyorum. Umarım o dağdır, yani başka bir dağ değildir. Tamam, şurada bir köy buldum. Aynen, sanırım bizim köy. Bir dakika, burası bizim köy değil. Hayır. Bir dakika, şurada bir tane daha köy var. Galiba orası bizim köy. Oh be canım evim. Şuraya barut, en alta da bir tane blaze çubuğu koyduğum zaman meteor asası yaptım. Şuna bakın, aşırı güzel gözüküyor. Tamam, atın üstüne denemek istiyorum bunu. E ne oldu? Oha, atın üstüne meteor düşürdük. Bir dakika, bir daha deneyeceğim. Şuraya bir tane meteor düşürelim. Baksanıza gökten meteor düşüyor. Çok iyi. Bam. Tamam, atı yakarak öldürdük. Bu bayağı güzelmiş. Odunum kalmamış, çubuğum yok, hiçbir şeyim yok şu an. Kendime yeni bir düzen kurmam lazım. Şuradan birazcık odun toplayayım ilk önce. Bütün eşyalarımı koy. Ama asaları buraya. Şimdi birazcık yemek toplayalım. Ve tamamdır. Sıradaki asamız için blaze çubuklarına ihtiyacımız var sadece. Çok iyi, bayağı toplamıştık. Şuradan ateş çekirdeğimi de alıyorum. Ortaya koydum. Üstüne blaze tozları, altına blaze çubuğu ve garip bir asa. Bu ne? Alev silahı asası mı? Merhaba köylü. Oha, alev atıyoruz. Şuna bak. Oo, çok iyi. Bayağı fazla yakabiliyoruz. Tamam, bunu ineğin üstüne deneyeceğim. Şuna bak. Tamamen cehenneme dönüştürdük burayı ve inek neden kaçmıyor? Kaya asası. Bunun için sadece taşa ihtiyacımız var. <laughs> Şaka mı bu? Ve taş asası. Taş sesi çıkıyor ama bir dakika, taş çıktı şu an bir tane. Oha! Çelik asa yerden demir çiviler çıkarır ve fırlatır. Bunun için sadece demire ihtiyacımız var. Şuradan metalik çekirdeği de aldım. Tamamdır. Şuna bak, çok garip gözüküyor. Merhaba inekler. Oha, yerden bir sürü çivi çıkarıyor. Şuna bak. Yerden çivilerimi çıkarıyorum ve hepinizi ineğe saldırtacağım. Gelin buraya. <laughs> Oha! Bu aşırı güçlü. Tamam, ata saldıralım bir de. Üzgünüm atama. Bir dakika, hayır, yanlış yere saldırttım. Nereye gidiyorsunuz? Şu şeyin havalılığına baksanıza. <laughs> Oha. Örs asası var. Şekli gerçekten çok garip gözüküyor. Sadece örse ve zincire ihtiyacımız var. Örs için yeteri kadar demirim yok. Neyse toplayalım. Tamam, şu demirlerimizi pişirelim. Ve tabii ki örs asası. Şu elimdeki asaya bakın. Örsten bir asamız var. Havadan örs düşürerek herkesi öldürebiliyorum. Evet, bu çok garip. Ve elimde şu an kocaman bir örs tutuyorum. Şuna bak. Sen şu ikisine birden vurabilir miyim? Aa hayır ya, kaçtı. Oha, ata tek attı. Çünkü örsün hasarı gerçekten bayağı yüksek. Aa, sıradaki asa için end çubuğuna ihtiyacımız var. End çubuğu için ejderhayı öldürmemiz gerekiyor. Hayır, tamam, bunları en son yapacağız. Çünkü sadece bunun için değil, bazı şeyler için de end çubuğuna ihtiyacımız var. Magma asası yapacağım. Bunun için sadece lav kovasına ve blaze çubuğuna ihtiyacımız var. Bir tane ateş çekirdeği ve magmadan bir asamız var. Düştüğü yere geçici bir lav havuzu oluşturur. Nasıl yani?
Oha! Merhaba, lavdan bir havuz ister misin domuz? Bence istersin. Baksanıza. Aa hayır. Yanıyorum. Elektrik asası. Bunun için de bayağı bakıra ihtiyacımız var ve bayağı bir bakır toplamıştım zaten. Ee, tamamdır. Elektrik asası yaptım. Merhaba. Oha, ne oluyor? Bir dakika, ne oluyor bana? Ee, tamam, açıklamasını okumam lazım. Siz de dahil olmak üzere en fazla beş hedef arasında sekebilen çarpıcı bir mermi fırlatır. Tamam, burada birkaç tane hedef var. Şöyle sıksam. Bir dakika, şu an ne oluyor? Oha, domuza da gitti. Bir dakika, bu çok garip bir şey. Bize elektrik mi çarpıyor, ne oluyor anlamadım ama gerçekten bayağı garip. Sudan oluşan bir kaya asası. Bunun için sadece su şişesine ve elmasa ihtiyacımız var. Hemen şöyle bir sürü şişe yapıp içlerine dolduruyorum ve en aşağıya elmas, ortaya su çekirdeği, üstlere de su şişeleri koyduğum zaman şuna bakın, sudan oluşan bir asa. Yani bu da düşmanları suya mı boğacak? Oha, su... Ne oluyor? Bir dakika. At sanırım uzaya çıkıyor. Aa! Sanırım bir baloncuk oluşturuyor. Baksanıza, yukarıya götürüyor ve sonra patlatıyor. Bir dakika, ona buradan vurabilir miyim? Aa, balonu patlattım. Aa, merhaba iskelet. Bir dakika, seni uçuracağım. Gel buraya. Tam tutturdum. <laughs> İskelet şu an yukarıya gidiyor ama oradan bile bana vuruyor. Hayır. Uç bakalım. Orada hava nasıl? Sıradaki iki asamız da suyla alakalı ve bunlar için buza ve suya ihtiyacımız var sadece. Şöyle bir tanesini mavi buzda, diğerini de su kovasıyla yapıyoruz. İki tane su asası yaptım. Aa, örümcek var burada. Merhaba. Oha. Örümceğin içinden bir tane buz geçiriyorum. Şuna bak. Çok güçlü gerçekten de. E bu benim ne işime yarayacak ki? Aa, su hasar veriyor. Yağmur falan da yağıyor üstüne. Gerçekten çok fazla asa yaptık. Şunlara bir bakın. Ve neredeyse hepsi bitti. Şu ikisini de hemen yapayım. Magma bloğu istiyor. Bunun için Nether'a gitmem lazım. Diğeri bakırdan yapılıyor zaten. Aa, direkt magma çıktı zaten burada. Hemen şuradan bir tane alacağım. Şuradan bir tane yıldırım, bir tane ateş çekirdeği aldım. Sen buraya nasıl geldin? Sana bir meteor atsam bence güzel olur. Görüşürüz. Hayır bir dakika. Çalışma masam gitmişsin. Sen nasıl ölmedin? Kafana meteor düştü az önce. Tamam, birini böyle yapıyoruz. Diğerini de böyle yapıyoruz. Ve iki yeni asamız daha. Tamam, yıldırım asasını yapmıştık aslında ama oha, piglin geliyor. Az önceki piglin intikam olarak geliyor sanırım. Aa, bir dakika, domuza yıldırım çarpınca pigline mi dönüşüyor? Bir dakika bir dakika. Yanlış yere yıldırım çarptım. Oha! Ben bunu daha yeni öğreniyorum. Yani sonuçta dünyadayken domuza yıldırım çarpamaz. O yüzden bilmemem çok normal. Ateş topu asası da büyük ihtimalle ateş topu fırlatacak. Aynen öyle. Şuna bak. Aşırı güçlü. Bunlarla ejderhaya çok güzel saldıracağım. Aa bir dakika, tüm asaları yapmışız. Sadece end çubuklu olanlar kalmış ve dört tane end çubuklu asa lazım. Onların diğer eşyalarını hemen toplayayım, sonra ejderhayı öldürmeye gidelim. Evet tamamdır. Gerekli eşyaları topladım zaten. <laughs> Bayağı basitti. Artık ejderhayı öldürmeye gidebiliriz. Ama onun için Ender gözüne ihtiyacım var ve sadece üç tane blaze çubuğum kaldı bu asalar yüzünden. Bir dakika, blaze tozumuz var biraz. yedi Ender gözümüz de var ama yedi tane Ender gözüyle portalı bulamam. Bulsam bile açamam. O yüzden blaze rod kasmam lazım. Tekrar merhaba. Bu sefer asasız geldim.
ikide iki mi? Çok iyi. Aa, hayır tamam üç tane oldu. on altı tane ender gözü bize yeterli. O zaman artık ejderhayı öldürmeye gidebiliriz. Tamam bu taraftan. Aa, bir dakika, ilk önce envanterimi hazırlamam lazım. Bunların hepsini ejderhayı öldürürken kullanacağım. Şimdi en çok kullanacağımı şu altlara koyacağım. Meteor asası da bayağı iyi aslında ama düşmesi birazcık uzun sürüyor. Saldır. Tamam bu dört asa en sevdiğim ve buradan devam. Bir dakika, End City'ye gideceğimiz için ben birazcık blok toplayacağım. Şöyle bayağı bir toplayalım. Aa geçmişiz. Bir dakika, burada mı? Oha cidden yeri gösteriyor. Hayır madenci yorgunluğu yedim. Ben nasıl aşağı kıracağım? Tam buradan aşağı inmem mümkün değil. O yüzden benim süt içmem lazım. beş dakika beklemek istemiyorum çünkü. İnek yok mu burada hiç ya? Aa tamam buldum. Hemen şöyle iki tane kova alayım ne olur ne olmaz ve gel bakayım. Oh be, madenci yorgunluğum gitti. Şöyle iki tane süt aldım. Şuradan bir tane de su alalım. Bir dakika, botum nerede? Tamam geri dönüyoruz. Hayır madenci yorgunluğu vermeyin lütfen. Hayır ya. Neyse süt almıştım yanıma. Bir dakika boğulacağım. Benim hemen bir kapı yapmam lazım şu an. Heh tamam. Dalmaya devam. Şuraya bir tane kapı koyuyorum. İçtim ve direkt altımı kırıyorum. Üstümü kapattım. Oha direkt Stronghold'u buldum. Tamam çok iyi. Şimdi portal odasını bulmam lazım. Şuradan bir tane daha su alalım. Aa portalı buldum. Tamam direkt gözlerimi koyacağım. Yatağım yok yanımda, o yüzden direkt atlıyorum. Ee, merhaba. Tamam şuradan çık. Şu an gerçekten çok fazla asamız var. Bunlarla öldürmek çok kolay olacak. Mesela Enderman'ler selam. <laughs> Görüşürüz. Hemen şöyle yukarı çıkalım. Aa bir dakika, yayımız vardı bizim. Tamam. Tamam bunu da kırdım. Şu hemen şunların üstüne çıkmam lazım. Şöyle su koya koya çıkalım hemen. Ee, selam. Bay bay. Sen de patla. Şunu vurabilir miyim? Yes. Tamam. Şöyle bir clutch. Hayır. Bir dakika. Merhaba. Pat, pat. Hadi. Tek attım. Çok iyi. Tamam sadece bir tane kaldı. Yes. Onu buradan vurabilir miyim? Çok zor ama. Hayır nefes attı. Hayır hayır hayır. Ve vurdum. Yes ve gel buraya. Bir dakika asayla sana buradan vurabilir miyim? Tavuklar o kadar uzağa gidiyor mu bilmiyorum ama bayağı atacağım. Hayır vuramıyorum. Tamam ortaya gelince vururum. Aa ortaya geliyor tamam. Al şu tavukları. Bir sürü tavuk atıyorum ona patlayan ama hasar vurmuyor ortada olduğu için. Tamam baltayla vurmam lazım. Hayır burayı yakmışım tamamen. Ee, tamam. Hayır ya başarısız oldum. Aa tekrar ortaya geliyor. Tamam cevher asası da magma asasını kullanacağım. Şöyle cevher asasını bastım, bir de magma asası atacağım. Hayır ya vuramıyor, yetişmiyor. Magma asası vuruyor mu? Hayır ya. Tamam onu elimle öldürmem lazım. Enderman'ı atarsam ne olur? Aa Enderman de işe yarıyor ama onlar da hemen ışınlanıyorlar. Tamam asıl ejderhayı öldürüp diğer asalarımı yapmak istiyorum şu an. Hayır uçurma beni artık. Ne oluyor? Bu ateş niye beni uçuruyor? Aa hemen ortaya geldi. Gel buraya. Tamam bayağı canını azalttım. Çok iyi yine ortaya geliyor. Tamam bu sefer öldüreceğim. Hadi. Tamam çok azalttım canını. Hayır. Yes, havada bir daha vurdu bana. Gel buraya. İşte bu sefer öldün ejderha. Çok az kaldı. Lütfen gitme. Hayır gitme. Hayır ya. Tamam.
G G! Öldürdüm. Evet, bu bayağı kolaydı. Tamam, şuradaki levelleri alacağım ve artık sıradaki asaları yapabilirim. Ve neyse ki yanıma bayağı bir blok almıştım. Şuradan bir tuzak kapısı yapmam lazım buradan geçebilmek için. Tamamdır. Merhabalar. Umarım hemen End City bulabilirim. Yakınlarda var mı bir bakıyorum. Aa var. Yes be. Var ya, keşke başka bir şey isteseydim. Boşuna bu kadar blok almışım. Ve gemisi de var. Yani bu da demek oluyor ki Elytra'da bulabiliriz. İlk önce şu Elytra'yı alalım. Ee, selam dostum. Hayır. Merhaba. Tamam. Şu çubuklardan toplamamız lazım. Şuradan geçebilir miyim? Görüşürüz. Tamam, Elytra'yı aldım. Artık uçabileceğiz. Ne işimize yarar bilmiyorum ama elmas set de çıktı. Bayağı bir elmas. Neyse, elmasa falan şu an çok ihtiyacım yok. Benim sadece en çubuklarını toplamam lazım. Şuradakileri. Gel buraya ve... Tamam, herhalde bu kadar bize yeterli olur. Artık dönebiliriz. Hemen şuraya özel çeşme masamı koyuyorum. Ortaya rüzgar çekirdeği ve geri kalan şeyleri yapacağım. Neyse ki malzemelerini toplamıştım. Yani çok kolay olacak. bir, iki ve sonuncusunu da yaptım. Şu an elimde yeni asaları tutuyorum. Şunlara bakın. Hava asası. Merhaba. Oha, Enderman havaya uçurdu. Şuna bak. Ve devam da ediyor. Tamam, ben de içine girmeyi deneyeceğim. Bizi de uçuracak mı? Oha, bizi de uçuruyor. Şuna bak. Çok iyi. Bir daha uçurdu. <laughs> Tamam, bunu bayağı sevdim. Beyaz asa diyor. Bu ne? Beyaz bir şey attı. Donduruyor galiba. Rüzgar patlaması mı fırlatır diyor. Ay, yerin altına girdi. Ne oluyor? Bir dakika, anlamadım. Neyse. Rüzgar asası da... Oha! Bu da bildiğiniz baloncuk gibi bir şey atıyor. Neyse, her şeyi denediğime göre artık izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşürüz ve bye bye.